Arkadaşlar, öncelikle bu uyarıyı yapmam gerekiyor. Videoda anlattığım yerli marka laptopların vergi indirimli fiyatları tamamen benim açıklanan bilgilerle yaptığım tahminimdir. Çünkü daha kesinleşen bir bilgi olmadığı için ben video içerisinde tahmini olarak ortalama bir fiyat söyledim. Bunu aklınızda bulundurarak videoyu izleyin. Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vergi indirimli veya vergisiz alınabilecek yerli laptop markalarına bakacağız arkadaşlar. Yerli laptop modellerine bakacağız. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı öğrencilere seçim vaadi olarak vergi indirimli telefon ve bilgisayar satın alabileceklerini söylemişti. Üniversite öğrencilerine bir defaya mahsus olmak üzere arkadaşlar. Ve benim gibi birçok öğrenci de iPhone alma hayaliyle bu bahsedilen uygulamanın devreye girmesini bekledi. Ama Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı son açıklamadan sonra benim gibi birçok üniversite öğrencisinde iPhone hayalleri suya düştü. Neden? Çünkü bu vergi indirimi sağlanacak telefon ve bilgisayarlar Türkiye'de üretilecek olması gerekiyor. Yani ya yerli marka olacak ya da Türkiye'de üretim yapan bir firma olacak arkadaşlar. Ancak bu markaların telefonlarını ve bilgisayarlarını satın alabileceğiz üniversite öğrencileri olarak bir defaya mahsus ve bunun da bir üst sınırı olacak. Telefonlar için mesela 12.000 TL sınırı gibi bir fiyatlar konuşuluyor. Daha bütün detaylar netleşmedi. Ne kadarlık bir vergi indirimi uygulanacağı ve bu üst fiyatın ne kadar olacağı tam olarak kesinleşmedi. Ama kesinleşen bir şey var ki o da yerli bir marka olacak veya Türkiye sınırları içerisinde üretim yapan bir marka olacak arkadaşlar. Kısacası uygulamayı bu şekilde anlattım. Donanım arşivinin videosunda bunları daha detaylı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu vergisiz telefon bilgisayar uygulaması ile ilgili bilgileri daha detaylı öğrenmek isterseniz donanım arşivinin videosunu izleyebilirsiniz isterseniz. Ben biraz izledim. Orada da güzel anlatmış. Detaylı bilgi için orayı izleyebilirsiniz veya internetten, YouTube'dan başka videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bugün bu videoda sizlere anlatacak olduğum konuya gelecek olursak bu videoda yerli laptopları sizlere göstereceğim. Yani bir öğrencinin vergi indirimli alabileceği yerli laptop markalarını seçtim. Bunlar da zaten çok fazla değil. Casper ve Monster arkadaşlar. Üniversite öğrencileri için bunları göstermek istiyorum kısa ve hızlı bir şekilde. Şimdi vergi indirimli bilgisayar derken sadece laptop değil, normal masaüstü bilgisayarlar da geçerli ama toplama bilgisayarlar geçerli değil arkadaşlar. Çünkü toplama bilgisayarlar bir bilgisayar sayılmıyor. Fark ettiyseniz zaten toplama bilgisayar alanlar fişlerine bakabilirler. Orada işlemci, anakart, ekran kartı, RAM hepsi ayrı ayrı sizlere satılıyor. Yani bunlar birer size bilgisayar bileşenleri olarak satılıyor. O yüzden toplama bilgisayarlar bilgisayar kategorisine girmediği için vergi indiriminden de faydalanılmıyor. Bunu sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Ama eğer e-ticaret firmaları mesela Hepsiburada, Trendyol gibi, Vatan Bilgisayar gibi firmalar kendi markalarını vererek böyle bir hakları var. Kendi markalarını vererek arkadaşlar mesela Vatan Bilgisayar veya Trendyol fiyat performans bilgisayar adında bir marka yaptığını düşünün. Bu o zaman bilgisayar sayılıyor. Ama tek tek bilgisayar bileşeni olarak satıldığı için toplama bilgisayarlar vergi indirimine girmeyecek. Bunu sizlere kısaca bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi benim tahminim 20 bin lirayla 30 bin lira arasında bir üst sınır olacağı bu laptoplarla ilgili. Hani en fazla 20 bin lira veya 30 bin lira arasında alınabilecek bilgisayarlar için kampanyanın geçerli olacağını düşünüyorum ben. Ki zaten bence daha aşağısı da günümüz için kurtarılmaz. Çünkü mesela mühendislik okuyan, mimarlık okuyan, yazılım falan bu tür işlerle uğraşan öğrencilerin güçlü bilgisayarlar, güçlü laptoplar kullanması gerekiyor. Bunlar için de maalesef ki 20 bin liralık, 30 bin liralık laptoplar gerekiyor. Nvidia ekran kartlı ve güçlü işlemcili bilgisayarlara bakmanız gerekiyor arkadaşlar.
O yüzden fiyatı en fazla 30 bin liraya kadar sabitledim ve şimdi artık gelin bu laptoplara bakalım hangileri alınır, bunlara bakalım isterseniz. Öncelikle 27 bin liralık en ucuz fiyatıyla Casper Excalibur G870 modeli var. Bu bilgisayar 27 bin liralık bir fiyata sahip ama vergi indirimiyle bu 22 bin lira 20 bin lira civarında düşecektir diye düşünüyorum ben. Ne kadarlık bir vergi indirimi yapılacak bilmiyorum. Hani ÖTV indirimi yapılacak mı yoksa sadece KDV indirimi yapılacak? Her iki sistem kaldırılacak, bunları bilmediğim için ben ortalama bir fiyat söyleyeceğim kafamdan. 20 bin lira 22 bin lira civarında bir fiyat yazarsak buna bakalım özelliklerini şimdi kısaca. 15.6 inçlik 1080p çözünürlüğünde 144 Hz'lik bir ekranı var arkadaşlar. 16'ya 9 ekran en boy oranına sahip. İşlemci olarak i5 12450H işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 8 çekirdekli, 12'de sanal çekirdeğe sahip. Daha sonra ekran kartı olarak da RTX 4050 var. Bu ekran kartı 96 bit GDDR6 bellek türünü kullanan ve DLSS 3 özelliğini destekleyen bir ekran kartı ve 6 GB bir bellek miktarı bulunuyor. 500 GB'da bir M.2 SSD'ye sahip. 16 GB'lık da 3200 MHz'inde çalışan DDR4 RAM'ler bulunuyor arkadaşlar. Bu laptop gayet güzel fiyatına göre, yani vergi indirimli şekilde alınır, bu şekilde de alınabilir. Bunu sizlere söylemiş olayım. Daha sonra gelelim ikinciye. Şimdi ikincide Monster Abra A5 var. Bunun fiyatı da 27.600. Bence bu diğerine göre fiyatını daha çok hak ediyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da fiyatı yine 22.5 civarında olacağını düşünüyorum. 20.5-22.5 vergi indirimli haliyle bu parasını fiyatını daha çok hak ediyor. Daha iyi bir fiyat performans laptop olduğunu söyleyebilirim. Neden? Hemen anlatayım. Ekran olarak bir fark yok. Öncelikle onu söyleyeyim. 15.6 inçlik 1080p çözünürlüğüne sahip 144 Hz'lik bir ekran, IPS bir panel tipine sahip. Şimdi işlemci olarak bunda i5 13500H işlemcisi var. 13. nesil bir i5 işlemci kendisi. 12 çekirdekli bir işlemci ve 16'da sanal çekirdeğe sahip. Yani bir önceki anlattığım Excalibur G870 laptopuna göre daha güçlü bir işlemciye sahip. Bunun yanında RTX 4050'nin 140 Watt'lık versiyonunu kullanan bir önce bahsettiğim Excalibur laptopuna göre daha yüksek bir güç kapasitesi sunabilen bir ekran kartı RTX 4050'nin 140 Watt'lık versiyonu. Öbüründe 100 Watt'tır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam araştırmadım ama öyle diye düşünüyorum. 140 da olabilir. Satın aldığınız yerden bakabilirsiniz. Onun dışında RAM'i aynı 3200 MHz'lik 16 GB'lık RAM'ler bulunuyor arkadaşlar. Ve daha birçok küçük detayları da sayacak olursam bu Monster Abra A5 laptop biraz önceki anlattığım Excalibur G870 laptopundan çok daha iyi. Yani bu da alınabilir, hem vergi indirimli haliyle hem de bu haliyle alınabilir güzel bir laptop arkadaşlar. Bunları sizlere söylemiş olayım. Eğer isterseniz bu laptopun 1 TB'lık versiyonlu modeli de var arkadaşlar. Yine aynı özelliklere sahip. Sadece 1 TB'lık daha fazla kapasiteye sahip olan modeli var. Bunun da fiyatı 28.000 TL'ymiş. Vergi indirimli haliyle de fiyatının 21 ile 23 arasında olacağını düşünüyorum. 29.989 lira yani 30.000 liraya bir laptop buldum. Bunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Casper Excalibur G870'in farklı bir modeli bu da. Daha güçlü bir modeli. Bu bilgisayar 30.000 lira, vergi indirimli haliyle 25.000 liranın aşağısında olacaktır arkadaşlar. Bence bu haliyle bile alınır. Vergi indirimli haliyle de daha iyi olur tabii ki. Ama tabii vergi indirimi gelene kadar artık bu vergi indirimi ne zaman gelecek bunu bilmiyoruz tabii de. Vergi indirimi geldiği zaman fiyatının artma olasılığı da çok yüksek tabii ki arkadaşlar. Enflasyon çıktığı sürece ve dolar, euro gibi kurlar da TL karşısında değer kazanmaya devam ettiği sürece bunların fiyatları da her geçen gün tabii ki de artacaktır. Hemen bu laptopun da kısaca özelliklerine bakalım isterseniz. Ekran olarak 15.6 inçlik 1080p çözünürlüğünde 144 Hz'lik bir ekran yenileme hızına sahip.
IPS bir panel tipini kullanan bir ekran bulunuyor. İşlemci olarak i5 12450H işlemcisi var. Bu işlemci 8 çekirdekli ve 12 de sanal çekirdeğe sahip. RAM olarak 16 GB'lık 3200 MHz'inde çalışan 2 tane RAM bulunuyor arkadaşlar. 500 GB M.2 SSD'ye sahip. Bu laptopu öne çıkaran parça ise hiç şüphesiz ekran kartıdır. Çünkü ekran kartı olarak RTX 4060 ekran kartı bulunuyor arkadaşlar. RTX 60 serisi zaten çok güçlü bir seri olur biliyorsunuz ki bu da 4060 en yeni çıkan en yeni teknolojilere sahip modeli. DirectX 12 Ultimate gibi, DLSS 3 gibi birçok yeni teknoloji içerisinde barındırıyor arkadaşlar. Ve 8 GB da bellek miktarına sahip. Çok süper bir bilgisayar. Bence bu da alınabilir. Vergi indirimi haliyle çok güzel olur diyorum. Ve artık videonun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi vergi indirimli laptoplarda çeşit az. Casper ve Excalibur marka olarak. Gerçi bilgisayar olarak da aynı. Bilgisayar olarak da çok farklı bir şey yok. Yani ne var bilgisayar olarak? Bilgisayar dediğimde masaüstü, yani toplama değil. Masaüstü olarak da Game Garage'ım var mesela. O vergi indirimine girebilir diye düşünüyorum. O da toplama yapıyor ama kendi markası adı altında yaptığı için vergi indirimden yararlanacağını düşünüyorum. Onun dışında Casper'ın masaüstü bilgisayarları da vergi indirimine girecek. Evet, detaylar geldikçe ben yine videoyu güncellerim arkadaşlar. İsterseniz telefonlar için de böyle bir video çekebilirim. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. Faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoları artık daha sık sık atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yaklaşık 2 aydır video atmıyorum biliyorum. Ama şimdi tekrardan videolarımızı daha sık bir şekilde atmaya devam edeceğim. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.